Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle dalak şiş yapacağız. Dalak besleyici özelliği çok olan bir, faydası çok olan bir organ. Bu kuzu dalak arkadaşlar. Danayla karıştırmayın. Dananınki daha büyük oluyor. Ve şöyle söyleyeyim, daha da ucuz. Yani ete nazaran, diğer organlara nazaran dalak çok ucuz. Çünkü pek kimse tarafından yenmiyor. Yani faydasını biliyorlar insanlar ama yemiyorlar. Mesela kan eksikliği olan kardeşlerimize bunu bolca tavsiye ediyorlar. Arkadaşlar kuzu dalağın şu üstündeki ince zarını alsanız yeterli. Şu şeyi almanıza gerek yok. Çünkü bu çok incedir. Bakın zaten elimle bile yırtabiliyorum. Danayla karıştırmayın. Dana yapacaksanız tabii ki de kasapta zarını aldırın. Kuzuyu almanıza hiç gerek yok. Evet, bakın zaten direkt kendisi yırtıldı. Evet, fazla daha oynaşmayalım. Şimdi bunu şöyle ikiye böleceğiz evvela. Ondan sonra böyle küçük dilimler. Küçük ve ortada olabilir. Hatta birer tane daha bölerseniz daha küçük olmuş olur. Daha hızlı pişer. Hatta bölelim. Bir tanesini de öyle deneyelim. Tabii şunun yağını da ayarlayalım. Kuyruk yağı kullanacağız arkadaşlarım. Şöyle köşelerini, şu zarımsı olan yerlerini alalım. Saf yağı kalsın. Şöyle temizleyelim. Biraz sıvı yağ koyuyoruz buna. Sıvı yağın amacı şudur. Kaynaşmasını sağlamak. Sonra arkadaşlarım bakın ben her şeyi toz kullanıyorum. Sarımsak tozu şöyle granül olarak birazcık dökün. Sonra toz acı kırmızı biber. Tozunu kullanırsanız üstünde kalır. Pul biber olarak kullanırsanız atar gider. Sonra bolca dökelim, antioksidandır. Sonra bir tane çay kaşığı yardımıyla toz soğan. Şimdi bana diyenler olabilir. Yani sen niye canlısını kullanmıyorsun? Bakın dostlarım, çeşnilendirme nedir? Önce onu bilmek lazım. Çeşnilendirme yaptığınız etin, yiyeceğin ve yiyeceğin daha kaliteli olmasını sağlamaktır. Şimdi ben yapmış olduğum çeşniyi yaptığım etin üzerinden akıp giderse ne kıymeti kaldı? Abi içine çekecek falan muhabbeti var ya abi, yalan ya, ne içine çekmesi? Sen geçeceksin onu ya.
Sen içine kendin enjekte etmediğin sürece o içinde durmuyor. Akıp gidiyor. Ha şöyle olur. Atıyorum bir gün iki gün tutarsın olur. Eyvallah. Ama ben bunu şimdi bir saat 2 saat tutacağım buzdolabında. Bir saatte iç yani sünger değil ki abicim çeksin içine her şeyi ya. Anlatabildim mi? Bunun olayı o. Şimdi biraz da tuz. Gene kaya tuzumuzu alalım. Şöyle. Verelim coşkuyu. Evet. Bıçak kenara. Şöyle güzelce bir harman ediyoruz. Bütün baharatı kendi üzerine doğru çekiyoruz. Her şeyi alacak. Kaynayacak böyle. Gitmeyecek bir yere. Hepsi bunun içinde kalacak. Şimdi bunu isterseniz bir poşete alabilirsiniz. İsterseniz yarım saat 45 dakika sonra şişe takabilirsiniz. Şişe takma olayını da şimdiden size göstereyim. Bir tane deneme yaparak. Alıyorsunuz abicim, ince şişler var bakın böyle. Kuşbaşı şişidir bunlar. Şöyle bir tanesini, pardon önce yağ yapalım. Önce bir tane yağı geçiriyoruz. Ben bu şişleri BİM'den aldım. Takip edin dostlarım, siz de alın. Yani şimdi BİM'den aldı diye kalitesiz olacak diye bir şey yok. Bakın 4 liraya aldığım şiş. Uzunluğu nereden baksanız 45-50 santim. Gayet de güzel yani, benim işimi görüyor. Ha, başka yerde şiş almıyor muyum? Alıyorum. Onlar da işimi görüyor. Bu da işimi görüyor. Maksat işimiz görülsün. Yani şurada daha pahalıymış. Buradaki daha iyiymiş. Ya böyle bir şey yok. Evet, bu arada video biraz sohbetli oluyor. Lütfen uzun olduysa kusuruma bakmayın. Bunlar şimdi 1-2 saat kenarda dinlensin. Şöyle koyalım dursun bunlar. 1-2 saatin sonunda inşallah pişireceğiz ve güzel bir şekilde sunumla böyle dürümvari bir şey yaparak yiyeceğiz inşallah. Bir yere ayrılmayın arkadaşlar, devam edeceğiz. Geldik dalaklarımızı pişirmeye. Şöyle koyuyoruz abi. Şöyle dibe doğru ittirelim. Hemen yanına güzelce iki tane biber şöyle koyalım alta. Şöyle ve bir tane de soğan. Onu da aha böyle koyalım. Şunlar şuraya. Daha bunu böyle yapalım. Dalağı gördünüz. Şöyle biraz daha şöyle geçelim. Azıcık yakın.
Dalak yemesi zevkli bir et ve faydalı. Yani bunu pas geçmemek lazım. Küçük büyük herkes yemeli bence. Şöyle. Bakın zaten ızgarada da çabuk pişiyor. Hemen ufak ufak çevireceğiz. Evet. Şöyle bir de yandan göstereyim size. Biberlerimizi de çevirelim. Soğanlarımızı da çevirelim. Domatesler devam etsin pişmeye. Biberle domatesin yerini de değiştirebiliriz. Evet, ne demiştik dalakla ilgili? Kan yapar demiştik arkadaşlar. Ve gayet de besleyici bir sakatat demiştik. Bu arada biberimizin bir tanesi pişmiş. Aldım kenara. Diğerini gene koyayım şöyle. Böyle pişmeye devam etsin. Arkadaşlar garnitür önemli. Yanında böyle güzel, renkli şeyler yapmakta yarar var. Bugün şişlerden gideceğiz. Yani malum kış ayı, Mart ayındayız. Tabii daha farklı şeyler yaptık ama bugün şiş kebap. Kimsenin yapmadığı kebapları yapıyoruz. Mesela dalak kebap. Tamamını seyrettirerek sıkmak istemiyorum. Şimdi videoyu burada keseceğim. Piştikten sonra inşallah hiç vakit kaybetmeden güzel bir sunumla buradayız. Hiçbir yere ayrılmayın. Şişlerimiz pişti. Güzelce oldular arkadaşlarım, dostlarım. Şimdi gene mangal başı şovlarına dönüş yaptık. Mangalda hemen mangalın kenarında yapacağız olayımızı. Bunları da artık alıyoruz. Şöyle domatesimiz de tamam. Pişmiş domates ve de biber. Yufka ekmeklerden alacaksınız böyle. Şu çiğ köftecilerin var ya hani yufka ekmekleri. İnce oluyor lavaş, yani çiğ köfte lavaşı diyeyim size. Ha, bunu nerede bulabilirsiniz? Çiğ köftecilerden alabilirsiniz. Daha pratik bir adres daha söyleyeyim. BİM'den alabilirsiniz. Yufka lavaş gibi. Şöyle bir tanesini şuraya koyalım. Hadi burada dursun gene. Abi şöyle çekiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Sen yukarıda dur evladım. Açıl şöyle. Biberi soyalım. Sonra abi biberi şöyle birkaç dilim koy abi yanına güzelce. Domatesi ayrı yiyeceğiz.
Biberi ayrı. Soğan da birazcık içine doğrayacağız soğanı da. Allah bir cücük kısmını. Kes böyle bismillahirrahmanirrahim. 3'e böl, 4'e böl, artık sana kalmış. Senin zevkine kalmış. Sonra içine tuz ve dür gitsin. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Şimdi bir tadına bakalım değil mi? Şöyle güzelliğin. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi açık konuşayım. Hiç bu kadar lezzetli olacağını tahmin etmiyordum. Of. Domates falan var ya, of. Resmen yıkılıyor ya. Dostlar resmen bildiğin etten daha güzel ya. Bu kadar süper olacağını hakikaten tahmin etmiyordum. Şiddetle tavsiye ediyorum. Bu güzelliği mangalınızda deneyin. Aynı baharatları kullanarak deneyin. Aha güvercin geldi. Bak hele sen. <laughs> Mangalın yanında güvercin geldi ya. Güvercin kebabı da mı yapsak acaba? Gel yavrum gel. Neyse sen git şimdi oğlum. Neyse arkadaşlar. Bu güzelliği, şaheseri beğendiyseniz bir beğen butonuna basmayı ve halen daha abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun. Bay bay.